Kazım Şimşek. Abi altmış bir plakalı Hyundai i yirmi ee, yoldaki kaygan zeminden mi artık bilmiyorum, sürücü hakimiyetini kaybediyor, kaymaya başlıyor. Kayınca önce bariyere vuruyor. Bariyere vurduktan sonra geliyor. Ee, ben gördüm, kaçtığım halde önce arkadan benim araca bir vuruyor. Sonra bana vurduktan sonra beni bariyere fırladım. Bariyerden geldikten sonra tekrar önden bir daha vurdu bana. Bana vurduktan sonra ileride döndük biz, durduk. Ondan sonra e, alelacele iki tane reflektör koyduk yüz elli metre öteye. Ama e, peşinden partner, Peugeot partner geldi bize vurdu. Tekrar benim araca, beyaz araca, yoldaki araca. Ondan sonra da diğer araçlar ufak çaplı şey yaptı. E, diğer araç Hyundai'ye vurdu. Durdu, o şekilde oldu.